Dolar artacak diyor herkes.
Yaz, yaz, yaz bir kenara, dolar önümüzdeki yılbaşına doğru 6,5 liraya inerse şaşırmayın.
Bu
Faizleri arttıracaklar.
yeni mi? Yani bu 19 Kasım'da biliyorsun Merkez Bankası ne bekliyorlar yani?
Karar aldılar. Açık açık acı acı arttıracaklar, arttıracaklar. Çünkü uluslararası piyasanın derecelendirme kuruluşlardan biri Türkiye'de faizlerin arttırılacağına yönelik olarak duyuru yaptı müşterilerine ve bu müşterilerine duyuru yaparken kur garantisi verdi Türkiye. Ne demek bu biliyor musun?
Ama Erdoğan'a rağmen arttıramazlar diye yorumlayanlar da var biliyorsunuz.
Erdoğan karar aldı ya şimdi.
Erdoğan karar diyorsunuz. Yani anladım da.
Aha. Bak diyorum ki dolar garantisi verdiler. Kur garantisi. Yani bugün Türkiye'de dolar kaç para şu anda?
Tamam.
Atıyorum 7.60. Atıyorum. Tamam. Geldiniz paranızı yatırdınız. Tamam. Dolar getirdiniz Türkiye'ye. Faizle yatırdınız. Türk parasına çevirdiniz. 7.60 iken. Dolar 9'a çıktı. Hani şey anlaşması söyle. Türkiye'ye para getirdiklerinde neydi onun ismi, ekonomik terimin karşılığı?
Swap anlaşması mı?
Ha, swap anlaşması yapıldığında 12 liradan <laughs> dolar kuru garantisi.
Swap. Evet.
Şimdi dolar 9 lira olursa insanlara 9 liradan garanti veriyorsun. Bak aradaki farkı veriyorsun, bir de faiz koyuyorsun. Dolar düşerse onun da garantisini veriyorsun. Şimdi senin tüm vaatlerinin ekonomik beratta bütünleşmiş ekonomik politikalarını değiştiriyorsun.
Yüksek faizle dolar gelecek memlekete. O zaman dolar artmayacak senin söylemine göre. Şimdi herkes diyor ya dolar, şimdi dolar artacak diyor herkes.
Benim söylemim mi? Yaz, yaz, yaz bir kenara, dolar önümüzdeki yılbaşına doğru 6,5 liraya inerse şaşırmayın.
Bu
Doların ateşini düşürecekler Ferit.
bak ezber bozdun yine.
Neden ateşini düşürecekler biliyor musun? Çünkü piyasanın kurallarına göre. Bugün doların gerçek fiyatı yaklaşık olarak 6 lira civarıdır. 5 küsür lira falandır. Bu beceriksizliklerinin sonucudur. Ve siz Türkiye'ye para girişi sağlarsanız, uluslararası yatırımcıya güvence verirseniz Türkiye'de dövizi bollaştırırsınız ve Türkiye'nin o eksi 43'lerini yukarıya doğru çıkarırsınız, artıya doğru çıkarırsınız. Merkez Bankası rezervlerini büyütürsünüz ve doğal olarak yüksek faiz verirsiniz. Ama sorunun özü şu: ne olur? Şimdi onu konuşacağız ama ben özellikle güçlü meclis dediler. Bugün Türkiye'de güçlü meclis mi var? Hani Cumhurbaşkanlığı sistemini denetleyecek bir meclis, Cumhurbaşkanına hesap sorabilecek, bakanlara hesap sorabilecek, hani yürütmeyle meclisi ayırdılar ya, yasamayı ayırdılar ya. Bugün yürütmeden o yasamaya, bugün o yürütmeden AK Parti'nin meclis grubuna hesap verecek bir bakan var mı?
Verebilir mi? O AK Parti grubu bırakın MHP grubu o bakana hesap sorabilir mi? O bakana hesap sormak demek Erdoğan'a hesap sormak demek. Başka? Devam ediyorum. Güçlü hükümet. Güçlü hükümet mi var? Tek bir adam var kardeşim bugün. Ne güçlü hükümeti? Bugün bakanlar Erdoğan'dan bağımsız karar marar açıklayamazlar. Karar da alamazlar. Herhangi bir şeyde Adalet Bakanı'nın konuşmalarının hepsi Erdoğan'dan izinli konuşmalardır. Bakın öyle bağımsız bağımsız yok. Herkes Erdoğan'a bağlı. Yani Erdoğan'dan izin al. Çünkü risk üstlenemiyor bakanlar. Korkuyor. Başına ne geleceği belli değil. Başka?
Ekonomiyle ilgili ne var daha başka?
Devam ediyorum. Bağımsız ve tarafsız yargı. Aha! Ne zaman söylemiş bunu? İşte Cumhurbaşkanlığı 24 Haziran'da topluma verdi. Adalet Bakanlığı bağımsız ve tarafsız yargıyı gömdü bugünkü açıklamasıyla. Gömdü, gömdü. Hukukun olmadığı Adalet Bakanı'nın ağzından belgelenmiştir. Ne oldu hani topluma verdiğiniz söz? Bağımsız yargı. Başka ne vermiş topluma? Güçlü demokrasi. Türkiye'de güçlü demokrasi mi var? Demokrasiden söz edilebilir mi Türkiye'de? Tek adamın keyfi yönetimi var kardeşim Türkiye'de. Ne demokrasisi?
Şimdi aklıma geldi o zamanlar, şimdi rahmetli oldu. Burhan Kuzu'ya sormuştum, konuk almıştım kendisini de. Ne kadar sık savunmuştu rahmetli bunları ama şimdi keşke olsa sorsak, hayatta olsa da.
Haklar ve özgürlükler büyüyecekti. Türkiye'de haklar ve özgürlükler mi kalmış? He? İnsanlar tırsıyor. Adama soruyorsun, diyor ki Silivri soğuktur. Ya herkesi Silivri'ye mi atıyorlar? Hayır. Ama öyle bir korku iklimi yaratılmış durumda ki. İşte mikrofon tutuyor, adama eleştiriyorlar. Adamı gözaltına alıyorlar. Serbest bırakıyor, ardından itiraz yapıyor, onu da tutukluyorlar. Niye tutukladın adamı? Niye tutukladın adamı? Konuştu, eleştirdi. Yargılayacaksan tutuklamadan yargılamaya da. Niye yargılandı?
Erdoğan'a vatan haini dedi röportajda diye ya da yargılanacak şeklinde cümleler kurdu diye çocuk açıklıyor.
Tamam diyebilir. Bir vatandaş, adam düşüncesini söylüyor.
Ya tabii olabilir ya, olacak ya, o kadar vatandaş.
Tutuklamak zorunda. Niye cezalandırıyorsun? Onu serbest bile bıraksa burnu sürttün, ne yaptın biliyor musun? Topluma şu mesajı verdin. Erdoğan'ı eleştirirsen var ya tutuklanırsın kardeşim. Tutuklanmak ne demek? Hayatının kararması demek. Kamuda çalışıyorsan hapı yut.
Tabii tabii.
Kamuda çalışan birini eleştirmesi mümkün mü?
Mimleniyorsun tabii tabii.
Başka ne dedi? Ha, cemevleriyle ilgili söz verdi. Hatırlayan var mı cemevleriyle <laughs> verdi? Statüsünü değiştirecekti. İnsan hakları alanında reformlar yapacaklardı. Bireysel hak arama yollarında çok önemli adım attılar ama bugün bireysel hak aramadan artık söz etmek mümkün mü? Çünkü Anayasa Mahkemesi'ne müracaat ediyorsun. Anayasa Mahkemesi'ni bırak senin bireysel müracaatını değerlendirmiyor. Aşağıdaki mahkeme Anayasa Mahkemesi'ni takmıyor.
Takmıyor.
Adalet Bakanı da niye takmaz, nasıl takmaz diye yapıyor. Diyor ki niye? En üst mahkeme çünkü. Sen Anayasa Mahkemesi'nin kararını eğer bir mahkeme tanımıyorsa zaten bu ülkede hukukun bittiğini, ona da yani Anayasa Mahkemesi'nde tanımayan beni mi tanıyacak bu ülkede? Beni tanır mı?
Kelli felli gazetecileri, kelli felli siyasetçileri bizim gibi adamlar ne yapsınlar yani? Yani şimdi bizi bir kenara koy, sıradan insanlar ne yapsınlar?
En yüksek mahkemenin kararını tanımıyor.
Demiş ki haklar ve hürriyetler alanında geçmişte sağladığımız kazanımları kararlılıkla koruyacağız. Ne korudu? Ne koruması? Korumaktan söz edilebilir mi? Yani
Abi evet, o sözlerin tam tutunmadığı ortada. Onu anladık.
daha din ve devlet ilişkisi yeniden kurulacaktı.
Şimdi onu izleyiciler dinle devlet ilişkisi.
FETÖ'yü kovdular. Yeni tarikatlara teslim ettiler bürokrasiyi.
Şimdi Ali abi bu Biden'ın etkisini biraz daha açalım mı? Daha da ileriye gidelim mi? Sorayım mı sana soruyu? Daha da ileriye gidiyorum bak.
Sor, sor, sor. Ben şu...
Şunlar konuşuluyor.
Ha bir şeffaflığı savunmuşlar. Şeffaflık mı var Türkiye'de? Yani diyorum ki bu seçim beyannamesinde ortaya koydukları sistem bugünkü tüm ekonomiden hukuka, hukuktan adalete, sivil topluma, özgürlüklere, birey haklarımıza kadar ve yoksullaşmamıza kadar tek bir sorumlusu var kardeşim.
Tabii onlar abi olmadı. Onlar evet yani belli neyin oldu.
Bu sistemdir sorumlu olan. Bu sistemin içerisinde Berat Albayrak'ı görevden almak, filancayı almak, bilmem ne almak hikayedir, sorumluluktan kurtulmak. Göreceğiz birkaç ay sonra tüm sorumluluğu Berat Albayrak'ın üzerine yıkıldığı konuşmaları, yazışmaları hep beraber izleyeceğiz.
Yıkacaklar diyorsun. Zaten başladılar bile, evet başladı bile.
Erdoğan politikaları değiştirecek ve iktidarda kalmak üzere yapacak bunu. Adını şimdi bir şey koyalım. Türkiye iyi durumdan bugün ekonomik olarak kötü durumda.
Değil.
Erdoğan'ın şeyi niye düşüyor? Desteği niye düşüyor? Ekonomi kötü olduğu için düşüyor. Şimdi dış politikaları falan bir kenara koy. Yani dış politikadan dolayı insanlar bir siyasetçiye, iktidara kızarlar da ekonomik yaşamlarını etkilemiyorsa çok bakmazlar. Ekonomi. Şimdi sorun şu, ekonomi düzeltilebilir mi? Yani Erdoğan hangi radikal kararı alırsa alsın, tamam, yatırımcıyı da buraya getirirse getirsin, insanların yaşamı düzelir mi? Dolar düşerse yaşamımız düzelir mi? Mesele bu. Şimdi şu, bir, faizleri arttıracaklar. Faizleri arttırmak ne demek? Ya doları aşağıya, dövizi aşağıya çekmek demek. Bu TL'nin değersizleşmesini, yani Türk lirasının 8 lira dolar karşısında olmasını, euro karşısında olmasını bize ne diyorlardı? İç üretimi arttıracak, ihracatı arttıracak.
İhracatı artıracak.
Aynı zamanda da döviz yükseldiği için de ithalat düşük olacak. Biz yeniden yerli ve milli üretimi, sanayiyi büyüteceğiz. Şimdi bunu söylüyor. Aslında bunun ters anlamda doğru tarafı var mı?
Var.
Var. Ama aynı zamanda da sen dışa bağımlı, enerjide ve ham maddede dışa bağımlı olduğun için döviz yükseldikçe aslında öyle var derken de bir taraftan iç üretimde daralmana neden oluyordu. Borcun da döviz için, dövizle olduğu için onu öderken içeriden daha çok para çekerek çevirmek zorundaydın.
O da artıyor.
Para olmadığı için de zora düş. Yani anlatmak istediğim olay şu.
Aşağı tükürseler sakal, yukarı tükürseler bıyık. Bu iktidar bu toplumun önüne şimdi çok acı reçete koyacak. Bunu 5 yıl önce koymalıydı Ferit. Şimdi bu acı reçete nelere neden olacak? Vergiler yükselecek Ferit. Türkiye'nin faiz yükü yükselecek. Doğal olarak bütçe açığı büyüyecek. Dış borçlar büyük. Mega projeler var. Kanal İstanbul diye mega projeleri var. Hala büyük mega projelerden vazgeç. Garantili şey verdikleri için, ihaleler verdikleri için en büyük bütçe açıklarımız oradan kaynaklanıyor. İşte hazineden habire para akıtıyorlar. Geçmediğimiz yolların, uçmadığımız havaalanlarının vergilerini, paralarını ödüyoruz.
Vergilerini ödüyoruz.
Hem de ciddi ciddi büyük döviz farkından dolayı çok büyük, sırf döviz farkından dolayı 62 milyar TL ödemişiz. Bu o mega projeler dediklerinden 10 tane, 15 tane, 20 tane yapıyorsun Ferit. O aradaki farkla. Kısacası bu acı reçeteyle beraber şunu söyleyelim. Faizlerin yüksek olmasıyla birlikte inşaat sektörünü zora düşecek. Aynı zamanda üretim pahalı bir hale, parayı pahalı alacağın için pahalı bir şeye dönüşecek üretim. Zamlar devam edecek. İşsizlik artacak. Üzerimizdeki sıkıntı büyüyecek. Tamam. Ve bu Türkiye ekonomisini 2-3 yıl içerisinde, çünkü biz bu acı reçeteyi nereden biliyoruz? Kemal Derviş döneminden biliyoruz. Acı reçeteyi Türkiye 2000'li yıllarda, 90'lı yılların sonuna doğru ödedik bunu.
2001 krizi zamanı, 90'lı
O acı reçete sonucunda AK Parti o radikal kararların üzerine 2002'de geldi. Aslında Kemal Derviş politikaları devam ettirildi. Türkiye'nin büyüme dönemleri de o dönemler aslında. Şimdi biz kara delikleri kapatacak mıyız? Kapatamayacağız. Kara delikler büyüdükçe, tamam, İthalatla ihracat arasındaki fark yine büyüdükçe ve dış borçlar büyüdükçe, Türkiye'nin bugünkü, şimdi acı reçete içeceğiz. O zaman soru şu. Acı reçete iktidarın sahipleri içecekler mi mesela? Yani giderlerini kısacaklar mı mesela? 50 bin dolarlık çanta euro kullanmaya devam edecekler mi mesela? Özel uçakları olacak mı mesela? Ben Erdoğan'ın yerinde olsam mesela bu acı reçeteyi açıkladığı günün tüm özel uçaklarını satsa. Satsa mesela. Devletin bürokrasisinin lüks arabalarını satsa, şaşalı şeylerden vazgeçseler.
arabalar, makam araçlarından bahsediyoruz.
O zaman topluma şu mesaj, acı reçeteyi hep beraber içeceğiz mesajını verse topluma. Bu toplum onu içine alır Ferit. Ama şu soruyu da sorar. Bize bu acı reçeteyi kim içirdi? Kimden dolayı bu acı reçetenin bedelini ödüyoruz biz? Kim sorumlu abi? Ülkeyi CHP mi Kılıçdaroğlu mu yönetiyordu? Dövelim Kılıçdaroğlu'nu.